İbrahim Tatlıses'in yıllardır sunuculuğunu yaptığı İbo Show'un yeni sezonda olmayacağı öğrenildi. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses kafasından vurulduktan sonra uzun bir süre ekranlarda yer almamıştı. Sağlık durumu iyice düzelen Tatlıses hem konserlerine devam ederken hem de İbo Show'a devam ediyordu. Tatlıses'in her cumartesi ekranlarda birbirinden özel konuklarla evlerimize konuk oluyordu. İbrahim Tatlıses'in bambaşka bir projesiyle ilgili haberler çıktı. Onur Akay yazısında İbo Show'un kaldırıldığını duyurmuştu. Akay önemli bir gelişme yaşandığını ve İbrahim Tatlıses Pol Prodüksiyon Polat Yağcı yapımı ile ve yeni bir formatla yeniden Star T V ile anlaştığını duyurdu. İbrahim Tatlıses'in yurt içi ve yurt dışı konserleri bitince yeni programı için kamera karşısına geçecek ve bu yeni format bence tahminlerime göre çok konuşulacak. İbo'nun yıllar sonra bu tür aile kavgalarıyla gündeme gelmesinin ardından Star T V anlaşmayı bitirdi ama ardından bambaşka bir program yapma konusunda hemfikir oldular. Ortada enteresan olaylar dönse de yeni bir program geliyor. Sizce nasıl olur? Programın detayını bilseydik burada Menes'te sizlerle paylaşırdık ama şu anlık bildiklerimiz bunlar. Bu tür videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.